Mesela Turkish T V'ye yeni video var mı? Var. Var. En son RTÜK A F K'yı izlemiştik. Türk T V Efsaneleri bölüm altı gelmiş. Üstüne bir de Turkish T V bu gözler neler gördü gelmiş.
Ne diyorsun ya?
İki tane video var.
Ne diyorsun ya?
Hadi izleyelim. Simo yirmi beş T L yollamış. İlk üçe daha var ya ama bir gün orada olacağım demiş. Simo, sana inancım gerçekten tam diyebilirim. Ee, bekliyorum. Önce Can Bonomo var demiş Esra. Vallahi Can Bonomo'dan önce İrem Sak'ı izleyebiliriz ya. Şöyle bir gözümüzü gönlümüzü. Hadi bakalım.
Hamur işlerini seviyor musun?
Anlayamadım.
Hamur işlerini seviyor musun dedim.
Hamur işleri.
He, Mehmet'e bak.
Mutfakta becerikli misiniz?
Sor güzelim. Mutfakta öğreniriz yani.
Affedersin Mehmetciğim. Sabri dede günaydın.
Niçin e, Türkiye'nin hükümeti
Kafayı ayakta tutamıyor ama evlenecek. Anladın mı?
oturup Türkiye'nin sanayicisiyle, sendikacısıyla, sosyal taraflarıyla, sosyal aktörlerle oturup bunu niçin tartışmaz? Niçin buna bir çözüm bulmaz? Niçin bunun için gereğini yapmaz? Dolayısıyla hanımefendi haber sunuyoruz yanlış.
Ne oluyor kanka?
Uğur Dündar'ın dediğini duydun mu? Hanımefendi, haber, sunuyoruz, yanlış.
Hanımefendi haber sunuyoruz.
Dolayısıyla, dolayısıyla hanımefendi haber sunuyoruz yanlış. Ee, dolayısıyla yani burada yapılması gereken şu.
Bak bak. Mustafa, ben. Malt kafası sohbetleri.
İçin gereğini yapmaz. Dolayısıyla hanımefendi haber sunuyoruz yanlış. Ee, dolayısıyla yani burada yapılması gereken şu, yani şu.
E, hatta so söylemesi ayıp, bilmiyorum so söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Metrobusa in, e, binerken bile akbilini benden bekliyor beyefendi.
Allah'ım yarabbim. Ben arabamla geldim bakın.
Belki akbili yok. Azıcık çekinsin beyler değil mi hanımlardan?
Evet Zuhal Hanım ben...
Metrobüs.
Minerken.
Sen istiyor Akbil.
Minerken.
Yeni evlendiğimiz gece oklarımı gösterdim. Onu otuz beş yıllık evliyiz.
Hem de ilk geceden okları gösterdiniz. Beyefendi göstermedim ok, ok, oklarını. Ok, ok, oklarını.
Daha çıkarken gaf olduğunu biliyordu.
Ne oldu?
Alıyorsun beni. Hı hı. Ne oldu? Hepsini alabilecek misin Korkut? Sığacak mı?
Uzatma. Tak kelepçe.
yirmi sekiz Şubat sor
Muhabbete bakın.
soruşturmasında dün altı
Bu dalga kuvvetli.
muhafaza muavva dün altı muavva muazzaf general, on emekli asker ve bir sivil için e, gözaltı kararı.
Amerikan salatası var ya.
E, gözaltı kararı.
O neydi? O reklam kanka. Short reklam.
Amerikan salatası var ya.
Amına koydun tabii değil mi?
Amerikan salatası var ya.
Amına koydun tabii değil mi?
Bu görüntü bak şimdi belki hatırlayanlar vardır. Ajdar diye biri vardı biliyor musunuz? Bir programda bir tane kilolu bir kadın buna çok yüklendi yüklendi yüklendi. Bu kontrolden bir çıktı dedi ki onu yedim bunu yedim şunu yedim Türkiye'yi yedim beni de mi yiyeceksin dedi. Direkt bak birebir o görüntü geldi aklıma. <laughs> Bilenler vardır, çok komik bir görüntü. Hakan'a evet bu e,
Yaşatır mısın beni?
Yaşatmam mı ya? Çiller gibi.
Bak işte ben onu istiyorum. Takdir ettim işte daha o kadar.
Ya
bir dakika arkadaşlar.
Genç... Var ya bunlar çıkıp Yıldırım nikahına gidecek yemin.
Ya bak bir dakika. Hı. Sigara içen kadınlar için ne diyor? Araştırmalar sigara içen kadınların yeterli sıklıkta sevişmediklerini göstermiş.
E doğru göstermiş. Ne göstermişse?
Hı?
E tabii kızım. Aynı anda iki şeyi nasıl ağzınıza alacaksınız?
Ay salak mısın ya? Ay çok
Olur mu öyle şey?
Terbiyem bozuldu. Benim.
Hoş bulmadım ben.
Türk televizyonlarının en kral çarı.
En efsane ismi.
Sonunda benim olacak sandım. Yandım Allah'ım.
Kanka şuradaki kadın ben ya. Ben. Şunu görüyor musun bakışı sarılı. Bunlar ne yapıyor?
Demirle şişinen o zaman benim üzerime yürümedin mi?
Burada, yani Ya bu Siz, ben değil.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim diye.
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse. Hayır, buradaki girse hayatına girse anlamında.
İnşallah yani inşallah öyledir.
Hayır, öteki türlüyse niye ben okuyayım onu oğlum?
Fenerbahçe on yedinci haftada konuk olacağı Çaykur Rizespor'la Süper Lig'de oynadığı otuz altı maçın yirmi birini kazandı.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Fenerbahçe deplasmanda Rize Spor'la karşı karşıya gelecek.
Öyle derken?
Counter keleş sesi.
bir beş keleş sesi kanka. Kanka remix yapmışlar.
Oklava dokunmayın ya.
Remix yapmışlar.
Vallahi beş
Ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya?
Neyi ne yapıyorsunuz ya?
Ya al usta oklavayla kovalayalım ya.
Bu Oktay Usta değil mi ya?
<laughs> Bilmiyorum kim de remix yapmışlar.
Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Bak bu programı görünce hayatımda sana gördüğüm en alakasız şeyi izleteyim mi?
Ah.
Dur neredeydi abi onlar ya?
Evet, Oktay Usta'ymış bu arada.
Oğlum Yağız'la Özgür Emine Beder'in programına çıkmıştı.
Ne diyor?
<laughs> Allah belamı versin.
<laughs>
Neydi o? Aga kesin bilen vardır chatte. Yağız'ı arayacağım.
Ara.
Dur.
Hey yo big man.
Ey yo mame. Ee, yayındayım yayındayım hoparlördesin, bir şey soracağım.
My man. Ben de seni hoparlör aldım, sor.
Ey neredesin? Lilman.
Ee, nasıl yani?
Neredesin? Evde misin?
Evdeyim ya, yayında işte.
Sen de mi yayındasın?
Nasıl yani?
O görmedim görmedim. Bir şey soracağım Lilman.
Sor.
Ee, sen Özgür'le ben yanlış hatırlamıyorum değil mi? Emine Beder'in programına mı çıkmıştınız?
Kanka yemek programı.
Evet.
Evet evet evet.
<laughs> Kanka o televizyonda yayınlandı mı?
Kanka yayınlanmadı.
Kanka nereden bulabilirim onu? O video var mı?
Kanka Tugay'a bir sorabilirsin. Tugay ayarlamıştı onu çünkü Doğan Doğan Ajansı'ndan.
Hiçbir yerde yayınlanmadı mı?
Yok yayınlanmadı.
Az siktir ya. Çok üzüldüm. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Belki bulur ama.
Tamam tamam hadi bay bay.
Tamam hadi bay.
Kanka man with white trousers ne demek?
Kanka Yağız beyaz pantolon giyerdi. Biz lisedeyken. Ve beyaz pantolon çok garip bir şey. Anladın mı?
Yani bence siyah şeylerin üstüne giyilebilir güzel bir item.
Değil kanka.
<laughs> Bilmiyorum, ben seviyorum.
Kanka ben hayatımda beyaz kot giyen çok sınırlı sayıda insan gördüm.
Ama sen sarışınsın, sana gitmeyebilir. Anladın mı?
Kanka kimseye gitmez beyaz kot pantolon.
Kıvanç daha giymedi.
Neyse Yağız bir gün beyaz pantolonla geldi yanımıza.
Hı hı.
O günden beri Yağız bende Man with White Trousers diye kayıtlı. Öyle. Neyse devam.
Ne bileyim özel hareket.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bu şarkılara çok gülüyorum. Ay şarkı diyorum. Şakalara çok gülüyorum bu tarz.
Hı hı.
Şey serisine başlayalım mı? Demet Akbağ ile ünlü Michael Amaca. Var mısın?
Sen gerçekten ağzının tadını biliyorsun.
Var mısın?
Varım.
Tamam.
Harekat falan dedi.
Ya biz yemek yapıyoruz.
Chat uyar mı? Çok komik oluyor saçma sapan Maykolar. Bazılarının kurgu olduğu çok belli oluyor falan filan.
Biz bunu izlerken uyar uymaz anket yukarıda takılsın.
Tabii tabii uyar dediler bile zaten. Canım abonelerim kırarlar mı lan beni? Kurban olurum, sayıları artıyor ama asla ee, bilinç değişmiyor abi.
Şey bilinç değişmiyor.
Bilinç, bilinç de artıyor sayıyla beraber.
Yani sanırım kardeşim e, bu gif verenler hissediyor kitleyi.
Şimdi benim gifterlarım da öyle atarlar ki tam vururlar on ikiden yani.
Bak hamburger ne hale geldi. Bak. Size yemek yok. Heh.
Vallahi yüreğimi ağzıma getirdiniz ya.
Vallahi Oktay Usta bir bayılmadığın kaldı amına koyayım. Oktay Usta'nın fake'e bak.
Size yemek yok. Heh.
Vallahi yüreğimi ağzıma getirdiniz ya. Dedim ki yanlış bir e, şey ne neler mi aldılar ya Rabbi.
Korktu kanka, korktu.
Nereden geliyor, ne yapıyoruz, ne diyoruz? Böyle bir, bir şey söyleyin.
Biz yan diziden geldik.
Oh!
<laughs> Biraz öyle oldu.
Diziden mi geldiniz?
Evet.
Çaldığında falan.
Alparslan abinin Evolve hali vardı askerler arasında. Charmander, Charizard gibi.
Nereden geliyor, ne yapıyoruz? Şey, ne
Şu, şu abi. Çaycı Hüseyin abinin Charmander hali gibi değil mi?
Aldılar ya Rabbi. Nereden geliyor, ne yapıyoruz?
Şarkı biliyor musun?
Diziden mi geldiniz?
Evet.
Çaldığında falan hemen eşlik ederim.
İtalyanca bir şarkı biliyor musun? Özür dilerim, göğsüne dokunun.
Can Yaman mı?
Aga inadına aşk tayfası. Biz geçen gün Furkan'la inadına aşk izlemeye başladık.
Kanka yaptım deme bunu ya.
Niye?
Ben sevmiyorum öyle dizileri.
Çok iyi oğlum. Aile bu bunlar Trabzonlu Barutçu ailesi. Çınar var. Çınar Barutçu.
Evet.
Bu ee, Aras, Bu Yalın Aras.
Can Yaman değil mi bu? Kanka cevap verir misin artık?
Bu Can Yaman evet.
Tamam.
Dizideki rolü Yalın Aras.
Evet.
Kardeşi var. Kardeşi bunun abisiyle bu bunla. Manito.
Nasıl yani ya?
Bununla bu manita.
Evet.
Bununla bu.
Evet.
Bunun abisiyle bunun da kız kardeşi manita. Ne deniyordu onlara? Bir adı vardı onların.
Kanka bunun bir adı yok.
<laughs> Hayır.
<laughs> Yani bunun bir adı yok.
Hayır, gerçekten şaka yani kötü niyetli bir soru olarak sormadım.
Hayır yok, adı yok.
Bir adı var onun. Mesela ikizler ikizlerle evleniyor ya bazen.
Tamam kanka, böyle arkadaşlarım var, yakın arkadaşlarım. Cidden. Abi kardeş ikiz evlenmiş insanlar var.
King Cross.
<laughs> Ay, kanka yapma yapma, verme onu.
Çapraz çarpım. Yok yok. Yok öyle değil, öyle değil.
<laughs> Öyle değil.
Gerçekten saygı çerçevesinde bir adı vardı, onu soruyordum ben.
Kanka emin misin böyle bir şey olduğuna? Ben yok bilmiyorum.
Can sağlığı.
Ha çünkü benim
Kartezyen çarpım.
benim böyle arkadaşlarım vardı. sekiz sene aynı ilkokulda okuduk. Hiç buna bu deniyor demediler. Belki o yaşta bilmiyorlardı ama hiç öyle bir şey duymadım.
Olabilir.
Yandan dikiş değil kanka işte.
Falan hemen
İçler dışlar crossover. Denizci düğümü. <laughs> Pisagor.
eşlik ederim.
İtalyanca bir şarkı biliyor musun? Özür dilerim, göğsüne dokundum, koluna dokundum. Yanlış geldi ama hakikaten de bir
Berdel ailelerin karşılıklı olarak kızlarını birbirine gelin vermeleri ya da evlenecek iki erkeğin ailedeki kızların karşılıklı olarak kendilerine eş olarak seçmeleriyle gerçekleşen bir evlilik yöntemidir. Simetrik evlilik veya mübadele evliliği olarak da evet evet doğru.
Berdel miymiş?
Aha.
şey yokmuş yani, elim boşa
Ben Berdel'i şey olarak biliyordum. Bir tane töre var ya eski. İşte abisi ölürse kardeşi abisinin
Onun kanına girerse kızı karşı aileye verme muhabbeti mi?
Hayır. Mesela sen benim abimsin.
Evet.
Biriyle evlisin. Sen öldün.
Sen benim karımla evleniyorsun.
Evet. Onun da bir adı vardı. Ben onu Berdel zannediyordum mesela. Bu arada net bir şekilde Çınar büyüktür Yalın, katılıyorum.
gitti ama
Kanka dizi sarıyor mu gerçekten?
İnadına aşk mı? Sana bir şey söyleyeyim mi? Azıcık adamsan uyuyamadığımız süreçlerde açar izleriz.
İnadına aşka mı başlamak istiyorsun? Kaçıncı bölümdesin?
Dört. Bir daha başlarım seninle.
Tamam başlayalım.
Tamam.
Önce su olmalı. Affedersin, başka bir şey değil. <laughs> Şimdi gene canlı yayında bir yerlerden bana arıyorlar. Ben de onu bir alo diye verin. <laughs> Efendim.
Deveren.
<laughs> Burdurlu herhalde.
Alırken canlı mı almak veya kiloyla tarttırıp mı almak, bu soruların cevabını aldık diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Peki. Teşekkür ederim.
Durum bu. beş liraya şeker almak, sekiz liraya çikolata almak mümkün. Belki bunların hiçbiri de olmasa sadece şunu söylemek de yeterli olur. Ağzınızın tadı olsun. Şimdiden iyi bayramlar.
İzmirlileri de bayram alış.
Don giyersin. Donsuz. Bir kendime don alamadım ben. Ee, Ya bir kendime don alamadım ben.
Ne?
Ee, ya evet.
Kendine don alamadın mı mı?
Ya annem beni don giydirmezdi. Ben küçüklükten beri don giyemem. Sıkılıyorum yani.
Sıkılıyor.
Basıyor bana yani.
Ay müthiş.
Kilot giyiyordur.
Öyle değil mi abi? Ben burada...
Yok bence hiç giymiyor iç çamaşır. Onu söylemeye çalışıyorum.
Kanka pişik olur.
No panties diyor yani.
Pişik olur kanka.
Hashtag, dur yazalım şuraya. Hashtag no panties. Böyle yani bak.
Man
İşte bu da Rijkaard'ın gerçek yüzünü göstermiyor mu?
Gösteriyor işte, onu anlatıyorum. Yani burada çelişkiler...
Mustafa Yücedağ'ın söylediklerinin hepsi doğru kardeşim.
Yani Rijkaard'ın burada...
ben Şimdi, Aynen öyle.
Yücedağ'a hak veriyorsunuz.
Bu yani bu Rijkaard Canlı...
Aman.
Ya bu Gökmen Özdenak sürekli küfür yutması çok hoşuma gidiyor.
Dur onu amına çıkıyor adamlar.
Götürebilmek için, yani tazminatı falan götürebilmek için yalan...
O zaman bir günlük dozumuzu almaz mıyız Türk İş T V'nin son videosundan önce?